Açık Deniz Mühendisliği Bölümü. Özgörevi öğrencilere ve sanayideki uzmanlara çevreci bir bilinçle kaynak araştırılması ve çıkarımı konularında öncü olma yolunu açacak uygulama temelli küresel düzeyde eğitim olanağı sağlamaktır. Programımızın özgörüsü ise eğitim mükemmeliyetinde küresel bir saygınlığı olan geniş kapsamlı bir mühendislik yaklaşımını oluşturmaktır. Zorunlu derslerimiz Engineering Mathematics, Simulation of Solid and Fluid Problems şeklindedir ve diğer bunu ek olarak zorunlu dersler ise Offshore Engineering Mechanics, Hydrodynamics ve diğeri de Structural Dynamics dersidir. Yani iki adet mühendislik matematiğinde zorunlu ders vardır, 6 kredi. Diğeri de iki adet açık deniz mühendisliği alanında zorunlu ders olarak 6 kredilik derslerimiz vardır. Bunların haricinde 4 adet açık deniz mühendisliği ile ilgili veya başka bir alanla ilgili seçmeli ders alınabilir. Toplamda 10-12 kredi olmak üzere. Bitirme tezi ve seminerler de programın dersleri arasındadır. Seçmeli derslerimiz Offshore Wind Farm Design, Advanced Underwater Acoustics, Marine Corrosion and Corrosion Control, Environmental Aspects of Offshore Activities, Design Optimization in Offshore Engineering, Oil Pollution Control and Cleanup Techniques, Scour Around Marine Structures. Açık deniz yapılarındaki dalga kuvvetlerinin simülasyonu, açık deniz platformlarının stres ve yer değiştirme analizleri programımızın tipik araştırma alanlarıdır. Ayrıca kirlilik, denizdeki petrol sızıntıları ve kontrolü ile ilgili çalışmalar da aktif olarak sürdürülmektedir. Açık deniz mühendisliği genel olarak denizlerde ve okyanuslarda inşa edilen her türlü deniz yapısının tasarımı ve bu tasarımının gerçekleştirilmesi için gerekli hesaplamaları, deniz yapısının bakım, tutumu, çevreye yaptığı etkiler ve nihayetinde sökülmesi konularını kapsar. Açık deniz mühendisleri birçok alanda kariyer fırsatı yakalayabilirler. Bunlar devlet ve özel sektöre ait tersane ve tasarım bürolarının açık deniz veya kıyı bölgesi aktiviteleriyle ilgili olan kuruluşlarında çalışmak, sondaj, üretim, depolama tesisleri olan petrol veya doğalgaz platformlarının tasarımında, inşasında veya kurulumunda çalışmak, kıyı bölgesi veya açık denizde rüzgar çiftliklerinin tasarımı, inşası ve kurulumunda çalışabilmek, kıyı bölgesi veya açık denizde dalga enerjisi elde eden sistemlerin tasarımı, inşası veya kurulumu ile ilgili alanlarda çalışabilmek, kıyı bölgesi ve açık denizdeki aktivitelerde çevresel koruma, izleme ve acil durumlarda etkiyi azaltma çalışmalarında bulunabilmek. Bunun haricinde tabii ki ilgili bir alanda doktora eğitimi yaparak akademik çalışmalar yürütmek de mümkündür.